Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet, yolunda değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri olursa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugünkü açılım konumuzu hemen söyleyelim. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor, düşünüyor? Yani beni düşündüğü zaman en çok neleri hatırlıyor onu bir öğrenmeye çalışacağız. Üç farklı kutumuz var. Şöyle bir tane kare kutumuz var. Şöyle bir mavi kutumuz var. Ve şöyle fiyonklu yeşil bir kutumuz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlayabiliriz. Evet, onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz arkadaşlar. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz. Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu mavi kutuyla başlamak istiyorum. Şunu da şöyle kaldıralım. Evet, hadi bakalım. Enerjilerinizi gönderin. Onun aklına geliyor muyum? Benim en çok neyimi hatırlıyor? Onun aklına geliyor muyum? Benim en çok neyimi hatırlıyor? Onun aklına geliyor muyum? Benim en çok neyimi hatırlıyor? Onun aklına geliyor muyum? Benim en çok neyimi hatırlıyor?
Aklına geldiğinizde kendini dağıtıyor arkadaşlar bu kişi. O yüzden düşünmek istemiyor olabilir. Şu anda ona enerji bile göndermiş olabiliriz. Haberiniz olsun. O da bize çünkü enerji gönderdi. Evet. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi sizin ona göre, kendisine göre çok bencilce hareketler yaptığınızı söylüyor. Kendinize aşırı güvendiğinizi, güçlü olduğunuzu, cesaretli olduğunuzu ve olaylara, olayları yönetmek için böyle kontrolcü bir yapı oluşturduğunuzu söylüyor. Şimdi biraz bencillik varmış. Gerçekten sizi en çok hatırladığı konular bencil olmanızla ilgili bir takım durumlar. Diyeceksiniz ki ben bencil değildim. Şimdi ona göre bencilsiniz arkadaşlar, ona göre. Yani belki o çok verici, vericiydi. Siz ona göre biraz bencildiniz. Hani bu siz herkese karşı bencil görünmeyebilirsiniz. Kişinin tutumlarıyla alakalı bir durum olduğu için hani ona göre bencilmişsiniz. Evet, hep bir şeyleri e, onarmaya çalışmışsınız ikiniz birlikte. Sonra tekrar kalp kırıklıkları, sonra tekrar onarmaya çalışmak, sonra tekrar kalp kırıklıkları. Sanki olaylar tekrar tekrar aynı safhalardan geçmiş ve bir kısır döngünün içine hapsolmuş gibi bir durumunuz varmış. Şimdi e, sizin aslında onu çok da sevmediğinizi, hani ya boşluk anında, sizin boşluk anınızda bir araya geldiğinizi, hani bir başkasının yerini doldurmak üzere sanki onun seçildiğini söylüyor bize. Bu arada e, çok fazla seyahat etmeyi sevdiğinizi ve e, ona gerçekten hani e, bazı konularda çok güzel bir şekilde e, rehberlik ettiğinizi ama çok fazla böyle buyurucu, <laughs> emir verici, hani kontrolcü böyle bir durumunuz varmış arkadaşlar. Ama hani e, hızlı değişimleri çok seviyormuşsunuz. Hızlı değişimler tam size göreymiş. O yüzden de hani bu ilişkinin bitmesi o kadar hızlı olmuş ki siz ya da o e, bir şeyin tam olarak idrakine varamadan her şey olup bitmiş gibi bir durum var. Çünkü e, hep aynı kısır döngüyü yaşadığınız için tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayacağınızı düşünerek bu son gelişmeleri e, kendisi pek ciddiye almadığını söylüyor bize.
Evet, çok hızlı, çok kontrolcü, e, hızlı değişimleri seven, e, maddi kazancı yerinde olan bir kişiymişsiniz. Ama onun kalbini çok fazla kırmışsınız. Yani çok fazla kırmışsınız. O içten, e, yüreğinden gelen acıları şu anda hissedebiliyorum arkadaşlar. Yani biraz hani ilişkide fazlaca kendinizi önemseyip fazlaca ön planda olup e, her dediğinizin yapılmasını isteyen baskıcı bir tutum sergilemişsiniz açıkçası. Şimdi e, evet, e, bunlar tabii ki önemli mevzular ama e, mesela e, onun kararlarıyla ilgili tutumlarınızda biraz e, öfkeli, e, biraz hani kendi dediğinizin daha fazlası fazla olmasını isteyen bir de şeyiniz varmış, yapınız varmış arkadaşlar. Baskın bir tabiatınız varmış. Yani ilişkide baskın taraf kesinlikle sizmişsiniz. Ya bu o kişi ilişkiyi anında yaşarken bunu zaten fark ediyormuş ama hani bir şeyler yolunda gitsin, ağzımızın tadı bozulmasın e, şeklinde e, bir e, tutum sergilemiş. Bu siz de bunu pısırıklıkla hani e, ya da hani e, sözünü geçiremeyen ya da işte ne bileyim e, fikirlerini beyan etmeyen e, işte pısırıklık gibi görmüşsünüz. Bu onu daha da çok yaralamış. Aslında hani bir takım fedakarlıklar yaptığını düşünüyor şu anda. Ama sizinle hani ileriye dönük e, herhangi bir şey düşünmüyor şu an için. E, ama e, bu kişi e, uzak bir yerde olabilir. E, sizin bulunduğunuz yere gelecek ama hani sizinle ilişkiye başlamak gibi bir e, derdi yok. O konuda hani e, bir girişimi olmayacak. E, fakat hani belki e, bir görevle gitti, belki bir seyahat için gitti, e, belki mecburi hizmet için gitti, belki askerlik için gitti ama bir şekilde gitti. E, bu e, kişi e, kesin dönüş yapıyor arkadaşlar. Ama hani sizinle ileriye dönük bir e, olayı e, asla düşünmüyor. Çünkü onu gerçekten e, yaralamışsınız, hayatını e, paramparça etmişsiniz. Biraz da hani gitmesinin sebebi belki bu tatsız olaylardan uzaklaşmak, kafasını toparlamak için olabilir. Ee, yani öyle zamanlar olmuş ki mesela içindeki sevinci paylaşmaya çalıştığı zamanlarda bile o, siz onun önüne başka bir konuyu getirerek E, kendinizle ilgili bir konuyu getirerek e, onun o sevincini bile hani yaşamasına müsaade etmemişsiniz gibi bir durum var. Hani size kötü demiyor, şöyle demiyor, böyle demiyor. Sadece özellikle vurguladığı konu e, maalesef sizin e, kendinizi daha böyle ön plana atmanız, daha e, dediğim dedik bir yapı sergilemeniz ve onun e, kalbini e, maalesef kendi bencil e, tavırlarınızla e, bir parça e, kırmanız arkadaşlar. E, işte o, o zaman içinde şunu fark etmiş. Ee, onun size aşık olduğunu ama sizin ona aşık olmadığınızı fark etmiş. Şimdi diyeceksiniz ki hayır ben de ona aşıktım. Ama işte e, bir, o bir şey yapmadığı için her şeyi ben yapmak zorundaydım. Organize etmek zorundaydım. Şöyleydim, böyleydim diye kendinizi belki hani bu şekilde ifade edebilirsiniz ama onun bakış açısıyla ben sizi e, burada anlatmaya çalıştım. Ama onun bakış açısını ben <laughs> ben sizi tanımam çünkü. Evet, e, onunla onun aklına geliyorsunuz arkadaşlar. Sık sık geliyorsunuz. Ama e, bu e, aklına gelmesi onun için e, pek hayırlı bir şey değil. Çünkü darmadağın oluyor. Gerçekten size çok büyük bir aşk duymuş. E, sizinle ilgili en çok bunları hatırlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Böyle. Evet, bu mavi kutumuzun açılımı bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir kare kutumuz vardı arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz. Tamam gel. <laughs> Neysin sen? Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor? Arkadaşlar sizinle ilgili bir takım şeyleri hayatından çıkarmak istiyor. İstese de yapamıyor ama e, böyle e, içinden geçen hani al, alıp toparlayıp hani eşya olsa öyle yapacak da e, duyguları onu yapamıyor. Duygularla onu yapamıyor. E, böyle toparlayıp atmak istiyor ama bir türlü olmuyor. Onu da söyleyeyim size. Şimdi diyeceksiniz ki kartları açmadın daha hemen konuşuyorsun. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar ben sadece kartlardan bakmıyorum. <laughs> Sadece kartlardan bakmıyorum. Evet, devam edelim bakalım. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor? Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz. Evet. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor diyoruz. Evet, sizi affetmek istemiyor. Sizi affetmek istemiyor. Evet, şimdi gelelim açılımımıza. Bu kare, e, köşeli kutumuzu seçen arkadaşlarımızı, pek de kare değilmiş aslına bakarsanız. Bu köşeli kutumuzu seçen arkadaşlarımız açılımına hemen bakmaya başlayalım. Evet, e, zor olmuş ama e, artık bir şeyleri kabullenmiş. E, çünkü derinlerde çok iz bırakmışsınız. E, uzun süreli, uzun soluklu bir ilişkiymiş. E, ve çok şeyler paylaşmışsınız. Ama sizi affetmek istemiyor. Sizi affetmek istemiyor. Şu anda bir dinginliğe ulaşmış kendisi ama sizi düşündüğü anda bütün duyguları depreşiyor ve sizi nasıl hayatından çıkartabilir? Yani o duyguları nasıl kendinden uzaklaştırabilir? Onu düşünüyor arkadaşlar. İyileşmiş, kendine gelmiş, bir karanlıktan aydınlığa çıkmış. Ayrıldığınız dönemde çok karanlık bir durumdaymış, öyle söyleyeyim. Mağarada yaşıyor gibiymiş. Evet, İçgüdüsel olarak bir şeyleri hani yapmış etmiş ama kendinde değilmiş açıkçası, onu söyleyeyim size. Şimdi aranızda her şey konuşulmuş, edilmiş ee, ve e, bu konuşulanlar onda gerçekten çok derin izler bırakmış. E, o yüzden de sizi affetme, affedemez yani, affedemez. Özlemiyor mu? Özlüyor. Özlüyor. Ama e, şimdi e, o çok e, uyumlu e, davrandığını söylüyor burada. Yani ilişkide çok uyumlu davrandığını söylüyor. Ama sizin son ayrılırken o acı sözleriniz onu çok çok derinden sarsmış, öyle söyleyeyim size. Ve bu kişi de böyle bir eril enerji yükselmesi olmuş. Bu diş, dişil bir kişi de olabilir ama eril enerjide bir yükselmiş olmuş. Yani e, gerçekten hani eğer e, daha önceki evrede böyle daha e, ne diyeyim e, pasif durumdaysa şimdi daha böyle güçlü bir karakter oluşturmaya başlamış arkadaşlar. O karanlık dönemden, o karanlık dönem bu kişi için bir dönüm noktası olmuş gibi bir şey. Evet. Şöyle diyor. Ben bir takım bedeller ödediğimi düşünüyorum. Ve bundan sonra hayatımda hani bu tür şeylere yer vermek istemiyorum. E, o yüzden de hani insanlara karşı daha böyle e, iyi yaklaşımlarda bulunmak istiyorum. Masum, e, saf, e, sevgiyi arıyorum. E, çünkü arkadaşlar şu karan sizden ayrıldığı dönemde bir takım sağlık sorunlarına da e, kapılmış bu kişi. Yani e, hayatında sadece psikolojik değil, aynı zamanda e, fiziksel bir takım rahatsızlıklara da e, uğramış bu kişi. O yüzden zaten sizi affedemiyor. Aklına geldiğinde çok özlüyor. Ama e, hani ileriye dönük herhangi bir şey asla yapmaz, asla yapmaz. E, bir araya gelmeyi asla istemiyor arkadaşlar. Sizinle ilgili bir hani ufacık bir kırıntı, bir mucize olacak olsa onu dahi istemiyor. Böyle bir durumu var. Ne yaptınız arkadaşlar buna? Ne yaptınız? Ne yaptınız siz buna? Yani daha yeni yeni nefes almaya başlamış. Buradan şunu da çıkartabilirim. Ciğerleriyle ilgili bir problem olabilir. Gerçekten hani zatürreydi, şuydu buydu. Gerçekten çok ağır bir hastalık geçirmiş. Belki de haberini aldınız, bilmiyorum. Ama hani bunun sebebi o bu falan değil. Bunların hepsinin, bu hastalığın sebebi kesinlikle psikolojik etkilerden kaynaklı. Yani e, Hayat e, kaynağını kaybeden, e, kendini böyle bir boşlukta bulan ve nefes alamayan, nefes dahi alamayan bir halde ayrıldığı için, yani ayrıldığı dönemden bahsediyorum tabii. Öyle bir hale gelmiş ki nefes bile alamay- alamadığını düşündüğü bir dönemde böyle bir hastalığa yakalanması çok çok doğal bir şey arkadaşlar. Yani psikolojik etkiler maalesef fiziksel etkilere dönüşmüş diyorum. Şimdi sizinle ilgili neler düşünüyor? İşte bunları düşünüyor arkadaşlar. Şimdi yaptığınız hani hatadan da pek fazla bahsetmedi burada. Ne yaptınız, ne ettiniz? Hani e, genel anlamda bir şey yok da hani ayrılırken söylediğiniz o kurduğunuz cümleler, söylediğiniz o kelimeler onu mahvetmiş. E, bunu özellikle söylemem gerekiyor. Evet. Böyle. Yani yaşadığınız dönemi değil de ayrılın, ayrılırken ki o dönemi çok fazla kafasına takmış. O siz onu artık bombardımana tutmuşsunuz gibi bir durum var. Evet. Bu köşeli kutumuzun açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle bir de üstünde fiyongu olan bir kutu var. Bakalım bize neler anlatacak diyoruz. Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor? Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor?
Onun aklına geliyor muyum? Benimle ilgili en çok neyi hatırlıyor? Şuraya birkaç kart seçmek istiyorum. Evet. Evet. En çok neyinizi hatırlıyor arkadaşlar? Bitmek bilmeyen kavgalarınızı, çözülemeyen problemlerinizi, birbirinizi zorlayan sorunları, karmaşayı, güç düellosunu, karşılıklı kalp kırmaları, bunları hatırlıyor. Ee, ve bunun akabinde zaten bir bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması onun için söz konusu. Şimdi e, aslına bakarsanız şöyle bir durum var. Bu süreci çok uzatmışsınız. Hani e, başta e, bitirseymişsiniz bir takım şeyleri ilk kırgınlıklarda, ilk tartışmalarda e, arada hani bu kadar e, birbirinizi e, yaralama durumu olmayacakmış ama sizinki biraz karşılıklı bağımlılık, sanki kavga etmezseniz hani e, rahatsız oluyormuşsunuz gibi bir durum oluşmuş. Hem birbirinizden ayrılamamışsınız hem birbirinizi yiyip bitirmişsiniz. Böyle bir durum var. Evet, e, Sizin değerli bir insan olduğunuzu hala düşünüyor ama e, onun ve sizin aranızdaki o ego çatışmaları maalesef ikinizi düşman hale getirmiş. Yani ikiniz benim dediğim olacak ya da işte benim istediğim olacak ya da ben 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 şeklinde bir ego savaşıyla, hani ben haklıyım, sen haklısın, öyle değil, böyle bilmem ne. Gerçekten iki, iki düşman kuvveti gibi böyle evin içinde ya da işte evde değilseniz bile her yerde bu şekilde bir düello, bir savaş halinde olmanız iki tarafı da bayağı bir zedelemiş diyebilirim. Evet, her şeyini alıp gitmiş, terk etmiş ve şu anda dağılmış hayatını toparlamaya çalışıyor. Yani sizden sonra dağılmış hayatını toparlamaya çalışmış, öyle diyeyim. Yani bu sizin kavgalarınız, ego savaşlarınız, şeyler e, gelecekle ilgili onda hiçbir şey uyandırmamış. Hani bizim bir geleceğimiz olmaz şeklinde bir e, tespit yapmış kendince ve gerçekten de bu tespit çıkmış ortaya. Şimdi e, çok adaletsizlikle, yani iki tarafında birbirine adaletsiz davranmasıyla, şimdi bu kişi sizi de suçlamıyor, kendini de suçlamıyor. İki tarafında hani gerçekten bu ilişkide e, kendi bireysel e, isteklerini ya da kendi bireysel egolarını ortaya koymasından kaynaklı bir durumun ortaya çıktığını söylüyor. E, ve e, bu sizin e, yeniye kapı açmanızı, yani e, ikinizin birlikte daha güzel bir hayata geçişi e, imkansız kılmış arkadaşlar. E, şimdi hani bu kişi iyi ve sağlıklı, böyle kökleri sağlam birliktelikler arıyor. Hani e, çok inceliyor, çok sık dokuyor artık, hani <laughs> sütten ağzı yanmış <laughs> yoğurdu üfleyerek yemeye çalışıyor. Öyle bir durumu var. E, ve e, bu kişi büyük bir ihtimalle e, böyle görücü usulü olabilir ya da e, uzak akraba, yakın akraba şeklinde bir e, ilişkin içine girecek arkadaşlar. Hani aşktan ağzım yandı, ben artık mantık evliliği yapacağım şeklinde bir durumu var bu kişinin. Her ne kadar size değer verse de hani bir araya geldiğinizde gene aynı şeyleri yaşayacağınızı düşünüyor. Dolayısıyla da hani artık sizinle ilgili gelecek planlarında pek e, kafasına sizi, düşüncelerine sizi getirmemeye çalışıyor. Kendi hayatının direksiyonuna geçmiş, kontrolü eline almış. Mantıklı evliliği yapacağım diyor. Alım satım işleriyle uğraşıyor olabilir arkadaşlar.
E, ya da hani memursa da bir böyle alım satım işlerini, işlerini yaptığı bir yer olabilir arkadaşlar. Ee, böyle bir durum var. Yani kendinizi e, heba etmişsiniz bu ilişkide. Biraz hani bir taraf böyle daha şey olsaymış, e, çekinik e, tavırlı olsaymış, bir taraf hani çok baskın zaten belli. Birisi daha hani böyle geriye çekseymiş bir iki adım, e, bu raddeye gelmeyecekmiş ama her iki tarafta ben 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 şeklinde bir durum var. E, bu da onu anlatıyor zaten. En çok bunlar aklına geliyormuş. İki <laughs> düşman gibi olmuşsunuz. Bunlar aklına geliyormuş arkadaşlar. Evet. Durum bundan ibaret diyorum. Evet. Bu yeşil kutumuzun açılımı da üstünde kurdelesi olan bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yok ben hiç beğenmedim derseniz o zaman öteki açılımları dinleyin. Derseniz hiçbiri beni anlatmıyor, o zaman ben size özel açılım diyorum arkadaşlar. Ee, başka da bir şey <laughs> demiyorum. Ee, demek ki kolektifin e, enerjisiyle e, çok fazla bağlantınız yok. Yani direkt özel açılım size daha net bilgiler verecektir diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar. Yarın başka bir açılımda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.